Brawl Stars'ta efsane bir kutu açılım videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tam tamına 30 kademe kutu biriktirdim. Onları açacağız. Hemen oranları gösterelim. Oranlar gördüğünüz gibi destansı, gizemli ve efsanevi oranları gösteriliyor. Yıldız gücü ve aksesuar çıkma oranı da var. Çıkmayan karakterleri hemen gösterelim. Çıkmayan karakterler de bunlar. Hemen kutuları açmaya başlayalım. İlk başta savaş kutularıyla başlayacağım. İlk kutumuzu açtık. Savaş kutusundan pek fazla ümitli değildim. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha savaş kutusu var, onu da açalım. İki savaş kutusu açtım, bir şey çıkmadı. Altınımızı alalım. Bir tane daha savaş kutusu var. 2 yazdı. Bir şey çıkmadı. En azından bir aksesuar bekliyorum bu savaş kutularından. Yine bir şey çıkmadı. Savaş kutularını bitirelim. Bir şey çıkmıyor. Burada elmasımız var, onu alalım. 10 elmas aldık. 50 altınımızı da aldık. Savaş kutusunu tekrardan açıyoruz. 2 yazdı. Tekrardan bir şey çıkmadı. Elmasımızı alalım. 20 elmas aldık. Savaş kutusunu açalım. Bir şey çıkmadı. 50'sini de yatıralım Spike'a. Bir savaş kutusunu daha açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Savaş kutuları bitti. Büyük kutulara geçiyorum. Burada elmas varmış, onu alalım. İlk büyük kutudan başlayalım. 3 yazdı. Ve yanıp sönüyor. Ve Gale çıktı. İlk büyük kutudan Gale çıkardım. Devam edelim kutuları açmaya. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Tekrardan 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz büyük kutuları açmaya. Bir şey çıkmadı. 13. kademedeyiz şu an. Bir şey çıkmadı. Devam edelim. En azından bir aksesuar gelse iyi olur. Bir şey çıkmadı. Devam edelim kutuları açmaya.
Büyük kutuları bitirelim. Son iki büyük kutu. Ve sonuncu büyük kutumu da açıyorum. Hemen şöyle oranlara bakalım. 0.2 gizemli oranımız var. İnşallah bir gizemli çıkartırız. Son 3 kutu, 3 büyük mega kutumuz var. Hemen ilk mega kutumuzu açalım. Basıyoruz. Ve 5 yazdı. Bir şey gelmedi. Bastık. Ve tekrardan 5 yazdı. Son kutudan bir şey gelecek mi? Basıyorum. Ve 6 yazdı. Yanıp sönüyor. Bastım ve Mortis'i çıkardım. Gizemli Mortis. Ve Mortis Gale ile biraz oynamayı düşünüyorum. Gale'i hemen seviyesini arttıralım. 3 level Gale oldu. Son kutudan Mortis'imizi de çıkardık. 2 karakter çıkardık. Gayet iyi. Hemen kutuyu alalım. İlk yükümüzü aldık. İkinci yükümü de aldım. 8 kişi var. 0 kupa olduğum için karşıdaki rakipler kolay. Şu anda 4 yüklüyüm. Gale var burada. Daryl öldü. Son 3 kişi. Ve hesaplaşma. 6 yüküm var şu an. 6. yükümü de aldım yani. Ve 9 yüküm oldu. Emz varmış burada. Emz'i öldürüp birinci oldum. 0 kupa olduğu için çok kolaydı. Bir el daha oynayalım. Etrafa bir bakalım.
Burada Carl varmış. Carl'ı öldürdüm. Bu yükü almadan gitti. Biraz canım azaldı. Barley de yükü almadı. Hemen Barley'i alayım. Barley'i aldım. 6 kişi kalmış. 5 yüküm var şu an. Orada 2 yük var. Onları almaya gideceğim. Şu anda 10 yüküm var. Bull varmış burada. Gidip biraz vuralım. Ve Bull'u da aldım. Hesaplaşmadayım şu an. 12 yüküm var. Çalları bir kontrol edelim. Kupam düşük olduğu için rakipler kolay geliyor. Hemen bu robotu alalım. 15 yüküm var şu an. Çalları bir kontrol edelim. 8 bit varmış burada. 3 yüklü. Ve onu da alıp birinci olduk. Son bir el daha oynayalım Gale'le. 20 kupa almışız. İlk yükümü aldım. Hemen bu kutuyu da alıp etrafı gezeceğim. Ortadaki kutuları da alalım. Son 7 kişi. Ve 4 yüküm var şu an. Colt burada robotu öldü. Son 5 kişi. Burada yükler varmış. Hemen onları toplayalım. İleride bir yük daha var. Onu da alacağım. Robotu alayım baştan. Robotu aldım. Şu anda 10 yüküm var. Burada yerde bir yük varmış. Onu da alalım. 11 yüküm oldu. Ortaya gidelim. Carl varmış burada. Brock'u aldım. Carl kaldı. 4 yüklü Carl ve öldü. Tekrardan birinci oldum.
Mortis'e de birkaç el oynayalım. Kostümü de gelmiş. Ücretsiz. Başlayalım. Nita varmış burada. Biraz hasar attık. Canım azaldı. 600 canım var şu an. İkisini de aldım. 2 yüküm var şu an. 3 yüküm oldu. Hemen bu kutuyu da alacağım. Ve dördüncü yükümü de aldım. Burada El Primo varmış. Ona saldırmaya gidiyorum. Düşük kupa olduğu için adam vurmuyor bile. Bot. Ve El Primo'yu da aldım. Son 4 kişi. 6. yükümü de aldım. 3 yük de robottan aldım. 9 yüküm var şu an. 8 yüklü Penny varmış. Ve Penny'yi de alıp birinci oldum. Direkt rütbe atladım. Devam edelim. Dynamike varmış burada. Hemen Dynamike'a gideceğim. Dynamike öldü. Boyu da ben öldürdüm. Hemen bu kutuları alalım. Son 7 kişi. Burada almadığım 2 kutu var. Hatta zehrin içinde bir kutu varmış. Hemen gidip onu alacağım. Sonra dönüp bunları alacağım. 5. yükümü de aldım. Bu kutuyu alıp ortaya gideceğim. Son 3 kişi. Bull varmış burada.
Robot peşimden geliyor. 8 yüklü Carl varmış. Robot biraz vursun, gireceğim ona. Ve Carl'ı aldım. 3 yük düştü ondan. Gidip onları alalım. 9 yüküm var şu an. Robotu bula doğru götürüyorum. Robot şu anda Bull'un peşinde. Ve Bull'u yakaladı. Ve Bull'u da aldım. Birinci oldum. Artı 20 almışız. Son bir el daha oynayalım. Carl varmış burada. 800 canım var. Canımı epey azalttım. Burada kutu varmış. Kutuyu aldım. Bir seviye olduğu için pek fazla hasar atmıyorum Mortis. Ve Dynamike'ı da aldım. 3 yüküm var şu an. Son 4 kişi. Ortada yükler birikmiş. Onları alalım. Penny de öldü. 2 yük bıraktı. Şu anda Barley ile hesaplaşmadayım. Ve Barley'i de alıp birinci oldum. Düşük kupa olduğu için çok kolay oldu bu. Videoyu bitiriyorum. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.